Kur'an'ı anlamaya çalışmak vazifemiz olmalı. Amerikalı Müslüman, Alman Müslüman, İngiliz Müslüman, Müslüman olduğu gün Kur'an'ı anlamaya çalışıyor. Kur'an dersleri alıyor. Aramızda diyor bir mütercim bulunmamalı. E Kur'an Arapça olduğuna göre, Arapçada bir dil olduğuna göre ben Kur'an'ı anlayabilirim diyor. Özel Kur'an dersleri alıyor. Sene bin dokuz yüz seksen Almanya'dayım. Doktor Muhammed Mehceri isimli Mısırlı bir doktorun misafiriyim Almanya'da. Teravihten sonra derse gidiyorum dedi. Hayır olsun dedim. Alman Müslümanlarına ders veriyorum dedi. Kur'an Arapçası dersi. Biz Kur'an'ı anlamak istiyoruz. Kur'an'ı anlayacak derecede Arapça öğrenmek istiyoruz. Alman Müslüman böyle düşünüyor. Kur'an'ın yazısını öğrenmek istiyor. Kur'an'ın kelamını, okumasını ve Kur'an'ı anlamayı istiyor. Ama bizim insanımız biz anlayamayız diyor. Alimler anlar, üstadlar anlar, hocalar anlar. Halbuki bu Kur'an anlaşılsın diye, okunsun diye, yaşansın diye geldi. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a.